Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle YouTube Türkiye tarihinde kimsenin çekmediği bir içerik çekiyorum. Edgar görürsem video biter. Mesela diyelim maça başladım, Edgar gördüm. Direkt video bitiyor yani. Saniyesi video on saniye olsa bile video bitiyor. Edgar görürsem. Ama mesela bir Edgar birisini öldürdü, ben görmedim. Sadece yukarıda işareti çıktı, o zaman sayılmaz. Ben görürsem direkt video bitiyor. Neyse, video geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayın yani. Video izleyenler falan, kanalı falan izleyenlerin yüzde altmış beşi abone, yüzde otuz beşi abone değil. O kısımda abone olursa harika olur. Videoya on like bekliyorum. Hadi bakalım geçelim. Şimdi Edgar'la giriyorum. Edgar görme ihtimalim çok yüksek. Ama inşallah görmem. Bo ve Gale. Tamam, burada da şey var. Byron. Tamam, şu anda Edgar Gaprol diye.
Ya da çok görürsün o ya. Evet, bir tane maçta Edgar var.
Aynen. Onu görmemeliyim. Dur, ben bu tarafa gideceğim.
Ama ben gece ilk sana gelirsin video kapatabilirsin.
Ama efsane bir göremem ki. Arkadaşlar.
on dakika olsun ama video ne olacak ki?
Ama hayır, böyle videolar nasıl izleniyor biliyor musun? Sen şey yapıyorsun. Among Us'ta ölürsen video biter, tamam mı? Sonra video yirmi yedi saniye.
Oğlum ben bir dakika elli saniye kala gördüm, bir buçuk milyon abonesi var.
Şşş, sus. Sus, ne yapalım? yirmi yedi saniyede adam ölüyor, tamam mı hemen? Kışmacı adam ölüyor böyle. Sonra aa diye bağırıyor, video bitiyor. Sonra herkes de gülüyor öyle. Ananı var ya.